Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Denizhan, WardenX'e tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu seriye tekrardan başlıyoruz. Önce bir giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce nerede bıraktığımızı bir görelim. Ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz tüm depolama ünitelerini buraya taşıdım. Çünkü bunların hepsi girişteydi ve karmaşık bir hale. Onları daha sonra düzeltmek için, daha düzgün bir hale getirmek için buraya taşıdım. Yine buraya gördüğünüz üzere yapmam gerekenleri gösterdiğim bir duvar yaptım arkadaşlar. Bunun tasarımı daha sonra ileride değiştiririz ama şimdilik not olarak böyle dursun, daha iyi olur. Evet, yine seriye izleyenler bilir, buraya bir tane Steam Engine kurmuştuk arkadaşlar. Şöyle bir gösterirsek arkada bir lav farmımız var. Lavlardan gelen tüm şeyler burada depolanıyor ve bir mekanik coil bunları alarak alttaki blazer'ları ısıtıyor ve yanlardan da gelen su sayesinde bu Steam Engine buhar üzerinden çalışıyor arkadaşlar ve böylece buranın tüm enerji kaynağını buradaki Steam Engine karşılamış oluyor arkadaşlar. Gelelim şimdi mob farmımıza. Hemen evimizin sol tarafındaki buraya bir mob farmı kurduk arkadaşlar. Bu mob farmının özelliği 4 tane spawner'ı aynı anda çalıştırabiliyor. Yani iskelet, işte örümcek hariç diğer spawner'ları çalıştırabiliyoruz. Ben sadece burada duruyorum ve gelen moblar buradan hemen düşerek, gördüğünüz üzere lava düşerek orada ölüyorlar. Diğer kılıçla öldürülüyorlar. Bu mob farmının en güzel özelliği şu arkadaşlar. Burada hem itemler ayrılıyor hem de mob'dan gelen XP ayrılıyor arkadaşlar. Gelen XP'ler şu sol taraftaki bir depoda depolanıyor ve biz de istediğimiz zaman o XP'leri kullanma şansına sahip oluyoruz. Bakın gördüğünüz üzere bir tane mob geldi. Hemen üniteler ayrıldı. XP'ler sağ taraftaki bu deponun içine geldi arkadaşlar. Ve biz de burada istediğimiz zaman depoyu açıp kapatarak kullanabiliyoruz. Diğer tüm itemler burada. Altın itemler burada parçalanarak altın nugget'a dönüştürülüyor. Diğer itemler de buradan aşağı düşerek aşağıdaki sandıklarda toplanıyor. Evet, sıra geldi şimdi değirmenimizi incelemeye arkadaşlar. Burada iki tane sistemimiz var. Bir toplayıcı sistemimiz var. Bir de bunu ekmeğe çeviren bir sistemimiz var. Değirmenimiz bu şekilde iki sistemden oluşuyor arkadaşlar. Ben size şimdi alttaki sistemi göstereyim. Altta küçük bir tarlamız var. Buradan buğdaylarımız falan yetişiyor. Yetişince ben sistemi aktif edince buradaki sistem otomatikman bu buğdayları toplayarak boşaltıyorlar arkadaşlar. Evet, yukarıda ise bir ayırıcı sistemimiz var ilk önce. Burada ilk önce buğday tohumlarını ayırıyoruz arkadaşlar. Buğday tohumları ayrıldıktan sonra kalan buğdaylar burada bir öğütülüyor. Una çevriliyor, un yıkanıyor, hamuru oluyor arkadaşlar. Hamur olduktan sonra da ısıtılarak bir ekmeğe dönüştürülüyor arkadaşlar. Dönüştürülen ekmek de buradan aşağı gönderiliyor ve aşağıdaki depolama sisteminde birikmeye başlıyor arkadaşlar. Evet, şimdi size geldi demir farmını göstermeye. Bu gördüğünüz bizim bir demir farmımız arkadaşlar. Buradaki amaç bizim bu demirleri dağın içinden aldığımız hissiyatını uyandırmaktı arkadaşlar. Bir maden sonucu gelen itemleri demire çevirdiğimiz bir yapı kurmak istedim.
Gördüğünüz üzere bütün cobblestone'lar burada geliyor arkadaşlar. Bu deponun içinde toplanıyorlar. Buradaki öğütücülerden bunlar gravel'a dönüyor ve gravel'lar da yıkanarak içlerinden demir nugget'lar, iron nugget'lar çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir sistem yaptık. Çıkan demir itemlerini de bu şekilde burada depoluyoruz. Gördüğünüz üzere. Ayrıca buradan flint taşları da çıkıyor arkadaşlar. Onları da burada depoluyoruz. Aslında yapı olarak, mantık olarak çok güzel bir farm. Çok güzel de işliyor. Sadece buna bir build giydireceğiz ki onu da sonraki bölümde giydireceğiz. Evet, şimdi depolama bölümümüze bakalım arkadaşlar. Bu depolama binası 7 katlı oluşuyor ve alt katı boşluk şu anda. Daha tam olarak bitmedi buranın inşaatı. Ama buraya güzel bir asansör yaptım arkadaşlar. Asansör çağırdığınız zaman yukarıdan aşağı doğru geliyor ve siz de asansörü binip 7 kata birden çıkabiliyorsunuz. Bu şekilde görüyorsunuz 7 çatın katımız. Bu asansörün güzelliği, yani bu depolama sisteminin aslında güzelliği, her kat farklı bir itemle ilgili olacak. Ve bunların hepsi otomatik dolacak şekilde planlıyorum. Tüm bu sistemler bitince zaten çok da tatlı olacak gibi geliyor, düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, çatıya çıktık. Çatımız böyle bu şekilde bir tasarım var. Yukarıdan ufak bir yel değirmeniyle çalışıyor bu asansörümüz. Ayrıca şuraya bir merdiven koydum. Yukarıya çıkmak, çevreye bakmak istemediğimizde de burayı kullanıyoruz. Ve işte karşınızda bir Iron Golem heykeli. Bunu Hanife söylemişti arkadaşlar bize, takipçilerimizden. Bakırlardan güzel bir Iron Golem heykeli yapabilir miyiz demişti. Ve ben de bunu Create dünyasında tasarımı çıkartıp buraya aktarmayı başarmıştım. Şu şekilde gayet güzel oldu. Bence hoşuma da gitti. Onun da fikri çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz ona da. Gördüğünüz üzere içi boş şu anda ama içine de bir bakır farmı kurabiliriz. Çünkü bunun için gayet uygun bir heykel arkadaşlar. Genel olarak harita turumuz böyleydi arkadaşlar. Bunları yaptık ve daha göstermediğim bir de ağaç farmımız falan vardı. Şimdi bu bölümde bizim yapmamız gereken, dedim ya daha önce, demir farmına bir build yapmamız gerekiyor. Bu build'ı da ben daha önce Create dünyamda tasarladım. Şimdi burada da sizinle birlikte yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Evet arkadaşlar, yaptığımız demir farmının görünüşü böyle dışarıdan, binası böyle daha doğrusu. Böyle içeri girdiğinizde gördüğünüz üzere buradaki hiçbir şeyimiz etkilenmedi. <laughs> Tamamen üstüne yapıştırdık burayı zaten. Burada da işte bir tane zaten çakmak taşlarımız da geliyor. Aslında şunları alıp şurada bir bunları ayırıp burada yakan yok eden bir sistem yapmak lazım. Ya da daha iyisi şu yapabiliriz. Bunları köylülere satabileceğimiz bir sistem yaparız. Satar satar para kazanırız. Belki Zümrüt'ten bir bina yaparız daha sonra ileride. Evet, böyle bir bölüm de yaptık. Böylelikle bunun üstüne falan da çıkabiliyoruz, erişebiliyoruz. Depo bakımlarını falan buradan yapabiliyoruz bu şekilde. Şöyle aşağı inelim. Arkalarından bir geçelim. Geçebilirsek evet, buradan geçebiliyoruz gördüğünüz üzere. Burada kırma işlemlerimiz falan yine devam ediyor zaten. Cobblestone'larımız burada oluşturuluyor. Bu şekilde aktarımla oraya da gidiyoruz zaten. Evet, bu farmı bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bu bölüm sonuna bu şekilde geliyoruz. Video ile ilgili fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki bölümde bir tane brick farmı yapmayı düşünüyorum. Çünkü belli ki arkadaşlar hep bu kırmızı temalardan gideceğiz. Yani burayı bu şekilde kırmızı bricklerle yaptık. Şöyle bir hızlanalım. Burayı bu şekilde yaptık. Şuna çıkardığım yeni tema tasarım da yine aynı şekilde. O yüzden bunların bir farmını yapmak bizim için faydalı olacaktır. Ayrıca belki sonraki bölümlerde de şuraya bir planlama yapabiliriz. Buranın da gerçekten çok ihtiyacı var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.